Bizim ülkemizde siyasi partiler İçişleri Bakanlığı'na verilen dilekçeyle kurulurlar. Ve herkes kendi alanının ilgili olarak Sayıştay tarafından mali kısmı, Yargıtay kısmından üye kısmı denetlenir ve Anayasa Mahkemesi'nin hep denetimi altındadır siyasi partiler. Ve siyasi partilerin her türlü hareketi her yıl bu kurumlara bildirilir. Dolayısıyla devlet tarafından anbean takip edilen kurumlardır. Ve siyasi partilerde genel başkan seçimi, Merkez Yönetim Kurulu seçimi hepsi birer tüzükle belirlenmiştir. Bunu sizden bizden çok daha iyi Mustafa Varank'ın bilmesi lazım. Ama olay şu. Şimdi bir devlet aklı vardır, bir de trollük vardır. Ben şimdi e, ak troll diye biliyorsun çok ünlü bir terim var son yıllarda. Wikipedia'ya sordum aktrol ne demek diye. Aktrol Türkiye'de Adalet ve Kalkınma Partisi tarafından yönetilen hükümet destekli anonim internet siyasi yorumcuları ve trolleri tanımlamak için kullanılan tabirdir. Wikipedia'nın yorumunu okuyorum. Ben yorum yapmıyorum. Kim Boş iki bin on beş yılında aktrollerin doğrudan devlet tarafından finanse edildiği, hükümet destekli internet trollerinin çoğunun yirmi yirmi beş yaş arasında olduğu iddia edildi. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin gençlik kollarının Ak Gençlik bu web tugayına başkanlık etmenin yükümlü olduğu iddia edildi. Şimdi siyasette son bir sosyal medyayla beraber trollük diye bir kavram ortaya çıktı. Şimdi Sayın Bakan daha önce bakandı, şimdi milletvekiliyle beraber ak trollüğe terfi etti. Ak trollüğe terfi edince artık devlet aklıyla değil, troll aklıyla konuşmaya başladı. Durum böyle olunca şimdi ben direkt troll aklıyla şunu demek istiyorum. Ya sizin hiç herhalde bilmiyorum artık demek ki makamı daha yüksek.
Acaba geliri daha mı yüksek o taraf?
Ya sizin hiçbir kafanız çalışmıyor. Herhalde bunlar iktidarda babası olup gemicik alanlarla Hüseyin Baş'ı karıştırıyor. Hani bir parti iktidar olur, siz de ondan nemalanırsınız. Babanız, kayınpederiniz, efendim işte e, akrabanız, bakandır, milletvekilidir. Ondan nemalanırsınız, gemicikler alırsınız ama onu eleştirebilirsiniz. Ama B T P henüz daha iktidara gelmemiş. Ülkenin varoluşu ve dünya barışı için mecliste mücadele eden bir parti. Devlet yardımı almayan bir parti. Yani bu partiye gönül verenler vatan aşıkları, millet aşıkları, Atatürk aşıkları. Bu kişiler ceplerinden para harcayarak, işlerinden, evlatlarından zaman ayırarak insanlara fikirlerini, projelerini anlatıyorlar. Bakın Hüseyin Baş Bey, Hüseyin Baş Bey yirmi dokuz yaşında siyasette genel başkana yükselmiş birisi. Ya yirmi dokuz yaşında cebinde para olan bir insanın bir eli bağlı, bir eli efendim işte çok rahata, rahat rahat yaşamak varken bunu bırakıp Türkiye'deki Bağımsız Türkiye Partisi seçimlerde olduğu oy belli. Böyle bir partinin liderine soyunmak, nemalanmak için midir? Yoksa bu millete vatan, bu millete, bu vatana hizmet aşkı için midir? Ya sen hiç mi kafan çalışmıyor ya? Yani hiç uzağa gitmeye gerek yok. Ama sen desen ki, desen ki İktidarda nemalanmak var. Bak sen bunu şu anda sizin alıyor saydığınız bakası, babası vekil olan, babası bakan olanlara belki diyebilirsin. Ona da demeye hakkın yok. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Anayasası herkese bu ülkede siyaset hakkını vermiştir. Siyaset yasaklılığın kuralları bellidir. Onların içerisinde de evlat olmak, akrabası orada olmak diye bir yasak bulunmamaktadır. Demek ki tabii tabii
Mehmet Metiner şunu ifade etmişti. Yani bir eleştiriye karşı tabii ki akrabamızı, yakınımızı koruyacağız, kollayacağız.
ya o ayrı.
Ee, kendi cenahlarından düşünce fikirlerine sahip olanlar aslında.
Bak şimdi, şimdi bakınız. Bakınız. Ben başka bir şey daha söylüyorum Sayın Varank'a. Hüseyin Baş Bey M Y K ve delegelerin oyuyla geldi. Evet. Ama o nasıl geldi siyasete? Gelin onu konuşalım. Direkt zirveden, seçimle değil atamayla siyasete girdi. Nasıl? Abisinin on beş Temmuz olayına şehit olması ve ailesinin Sayın Erdoğan'a yakın olmasıyla beraber ne yaptı? Direkt bakan olarak seçilmeden Cumhurbaşkanı tarafından atandı. Atanarak siyasete girdi. Daha sonra da bakanlıktaki elde ettiği popülaritesiyle beraber milletvekili seçilmeyinde seçilecek bir sıradan aday gösterildi. Böylece milletvekili oldu. Yani eğer babadan oğula veya abiden kardeşe şeklinde bir nemalanma varsa bu olay Sayın Varank içindir. Çünkü Varank'ın siyasete girmesi seçimle olmamıştır. Varank'ın siyasete girmesi atamayla olmuştur. Gelelim akraba konusuna.
Yani siyasetçiyim diye aslında Varank, Sayın Varank'ın dolaşmaması gerekiyor.
Bak, Varank'ın ne ilgisi var? Bu adam bürokrattır. Bu adam bürokrattır. Bu adam mühendistir. Ama ne yapmıştır? O günün koşullarında bir şekilde bakanlığa dışa atanmıştır. Onun popülaritesiyle de seçilebilecek bir sırada aday olduğu için oraya kim aday olsa alacaktı. Varank aday olduğu için almadı.
Evet.
Bursa'da aday olunan yere kimi koysanız zaten alacaktı. Yani Varank'a siyaset ve milletvekilliği hediye edildi. Neyin karşılığında? Belki abisinin işte on beş Temmuz olaylarını ortaya koyduğu bir canını ortaya koymasının karşılığı belki.
Hatırına diyelim.
Şimdi bakınız, gelelim başka bir konuya. Bakınız, Varank konu ilk değil. Ben trollük olayını boşuna söylemiyorum. Neden? Sayın Ümit Özdağ'la da böyle bir atışması oldu Sayın Varank. Nasıl? Ümit Özdağ bir iddiada bulundu. Dedi ki işte Varank akrabaları, yeğenleri şu anda kamuda çalışıyor. Bu konuda bir şeyde bir tweet attı. Daha sonra Varank bir açıklama yaptı. Ben dedi bu ispatlanırsa dedi, ben istifa ederim. Benim kamuda hiçbir yeğenim yok çünkü onların yaşları küçük dedi. Evet. Hemen ardından ne gördük biz? Sayın Varank'ın kuzeni şu anda Çevre Bakanlığı'nda bakan yardımcısı. Dolayısıyla ben şimdi buna itiraz etmiyorum. Belki Sayın Bakanımız hakkıyla almıştır.
Onun başarısıdır. Hiçbir şey diyemem. Evet. Ama mesele akrabalığa girerse o zaman sen de bunu açıklama yap. Sen yani senin bakan olmanla kuzeninin bakan yardımcısı olmasında bir, bir mantık var mı acaba? Bir bağlantı var mı acaba? Bak var demiyorum. Ama sen eğer bunu dersen, sen bunu sorarsan benim de sana bunu sorma hakkım olur. Dolayısıyla bizim buralara bir yere varamayız. Biz artık bu algı siyasetini bırakalım. Biz artık projemizle konuşalım.
Evet.
Biz artık fikrimizle konuşalım. Çünkü bu ülke hepimizin. Bizim bindiğimiz dalı kesmeye hiçbirimizin hakkı yok. Bu ülkede siyasetin seviyesi düşürmekten ne sen kazanırsın ne ben kazanırım. Hep biz ne diyoruz? Adalet, hukuk herkes için lazımdır diye.
Evet.
Huzur herkes için lazım. Birlik, beraberlik herkes için lazım. Bu ülkemiz iyi bir nokta gelirse Varank da kazanacak, ben de kazanacağım. Dolayısıyla bu biz aslında hepimiz aynı tavanın balıklarıyız. Hep Profesör Doktor Haydar Baş hocamız vatandaşlık maaşından falan bahsederken derdi ki ya sen itiraz ediyorsun ama korkma sana da vereceğim derdi.
Evet.
Ben bu mantıkla biraz olaya bakıyorum. Dolayısıyla sayın siyasetçilerimiz bu konuda hassas davranmalılar. Eğer bu siyasetin seviyesi düşerse belki bugün kaynağın, kaynağın başında sen olabilirsin. Ama yarın başkası geçtiği zaman seviyesi düşmüş bir siyasetten sen de zarar görürsün. Evet. Sen de üzülürsün. Oraya gelin tüm siyasetle uğraşan herkes, üyesinden bakanına, başkanına hepimiz Türkiye'de siyasetin seviyesi düşürmeyi değil, yükseltmek için gayret ortaya koyalım. Evet. Bunun için bir mücadele verelim. Biz hep beraber varımızı yorumuzu ortaya koyup fikirlerimizi tartıştıralım. Fikirlerimizin mücadelesini verelim ve en güzel fikri bulup o fikri bu ülkede uygulayalım. Bu ülkemizi dünyanın kainat devleti yapalım.
Aynen.